E, merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Ay, e, bu oyuna bak daha dün başladım. Ay seviye altı oldum. Aha, bana bak oyun çok basit geldi. E, yarın abi bak işim çıkmazsa bak Sell a Brainrot bak videosu gelecek. E, yani e, bana bir bak Satürn bak verirseniz aha ve veya bir bak güçlü petler bak verirseniz aha, aha bak çok mutlu olurum. Aha yani bak isterseniz başlayalım oyuna. Aha benim bak en sevdiğim bak, bak harita bak Safranbolu olduğu için ben ben aha ben genel bak orada oynarım. Aha bana bak çok güzel geliyor o harita. Aha, tabii girerse. Ee, yani e, bu oyun çok güzel. Abi bak o kadar da basit. E, şu an e, şu an bak oyun bir bak arkadaşlarımla oynuyorum bak genelde de. Aha bir bak işleri çıktı. Aha ben de bak kendim bak video bak çekeyim dedim. Aha. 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 Bak hadi bakalım başlıyoruz. Bak iyi şanslar. Ha, bu daha. Bak hadi bakalım başladık. Biz aha, Bismillahirrahmanirrahim. Çok pis çatışma var.
Double kill. Leader down. Bullseye. Hat trick.
Aha bir anda bak ansızın bak yedim mermiyi. Ee, arkadaşlar aha bak konuşmazsam bak kusura bakmayın. Bak oyuna bak odaklanıyorum.
Butcher. Annihilation.
Heh. Venom bak. Aha Venom bana göre bak çok güçlü geliyor. Ama sizi bilmem. İki taraftan da yiyorum dar dar darbeyi kaç.
Annihilation.
Tamam, aldım onu.
Insane.
Bak deli fişek diyor. Aha, bakalım bak yukarı bak çıkıyoruz.
Annihilation.
Okey. Bak hallettim. Hayır. Aha, ben niye sıktım direkt ya? Bir hata oldu. Ee, aha bak arkadaşlar ya bu arada bak siz bak hangi bak telefonu veya aha bak aha aha yani bak hangi bak tablet kullanıyorsunuz. Aha ben bak Honor Pad X dokuz. Aha, çok bak akıcı.
Kill streak stopper. Leader down.
Aha bak size de bak tercih bak ederim. Bak oyunlarda hiç kasmıyor. Bak burada bak aha bak adam var gösteriyor. Pusra.
Double kill.
Tamam.
Three in a row.
Ay, bir birader kör müsün?
Butcher. Ramp.
Kaç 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 kaç.
Serial killer.
Oy.
Headhunter.
Git. E, gitti.
Serial killer.
Ya of, arkamdan vurdu ya. Ay bu video bak on dakika bak olacak arkadaşlar. Bak kusura bakmayın. Aha bana göre bak uzun da bak size bilmiyorum. Yani. Ee, bir bak oraya doğru bak gideceğim. Abi bir bak arkada bak aksiyon bak müziği bak koysalar bak çok güzel bak olurdu ya. Tamam. Buraya dikkat. Abi benim. Aha ben böyle bak savaş oyunlarını bak çok seviyorum. Aha yani nedense bilmiyorum.
Bitti. Game over. kırka yirmi üç bitti arkadaşlar.
You won.
Ee, bu oyuna bak kreatör bak olursam bak beni bak kabul bak ederlerse bak çok güzel olur ya. Bak hem size bak çekiliş yaparım. Bak ama bak e, param hayır yukarıdaki bak para birimim bak olmadığı için şu karakterleri bak açamıyorum. Hayır, ah bak istersen bak bir daha maç atarım. Ee, ve bu son ah bak olacak yani. Ah bak kanalıma bak abone olursanız sevinirim. Ee, yani aha ben bak aha bak emeğim aha aha emeğim bak yettikçe bak vid aha bak videolar bak çekmeye çalışıyorum. E, hem bak kekeme bak hastalığım olduğu için aha bazen konuşamıyorum. E, ama aha, bir gelişme oldu. E, bak bir bak alıştırma yapıyorum. Aha yakında bak pap bak. Aha bak P U B G bak videoları da bak çekeceğim. Var yine oradan. Geç şuraya. Ya silahımı çaldı ya. Bak helal A, e, A P.
Two in a row.
Oy.
Head honcho hit. Head hunter.
Gitti.
Three in a row.
Arda arda üç. Benim onun.
Boom.
Ya pusmuş ya.
Alpha down. Two in a row.
Gitti. Burada bak birisi var. Burada göstereyim.
Three in a row. Alpha down.
Ha, biraz bak Uzi ile bak devam edeceğim ya. Sıktım.
Quad kill. Head honcho hit.
Ay kesin bu Venom. Ay bak A K'ymiş. Ha bu bak oyun bak arkadaşlarımla bak çok sarıyor. Ah bu bak oyunu bak. Aha bak agalarken bak aha ya sabahlarken bak çok bak kullandık. Ee, yani bak direkt zamanı tüketiyor. E, hem zaman bak çok iyi gidiyor. Ay ay adam çıktı, adam adam adam. Da vursana. <laughs> Aha, aha. Doğru. Güzel. Hayır. Ya nazar değdi. Hayır sen bizim ev kira. Bak onu ben bak alabilirim bak bakayım. Eslehı. Çok sı- Ay, ay, ay adam var şurada.
Revenge.
Aha bomba bak kullanmayacağım ya. Safran hoş geldin. Bir bak adam çıkarsa. Of. Ay yavaş lan.
Bullseye. Kill streak stopper. Two in a row.
Ve ben onu bak çok şükür geldi.
Bak buralarda bir pusucu olabilir.
Payback. Hat trick.
Son kırk üç saniye. Aha bana bak yeneriz gibi geliyor. Bak çevirmeleri bak imkansız zaten. Bak otuz beş saniyede. Ah bu bak oyun hakkında bak şunları söyleyeyim. Ah bak oyun çok güzel. Aha beş yıldız bak hak ediyor.
Butcher.
Git git gitti.
Leader killer.
Son iki.
Serial killer. Insane.
Bitti, game over.
You won.
Ee, aha bak arkadaşlar bak ya. Aha. Aha ya arkadaşlar bak ya videom bak. Aha bak izlediğiniz bak için bak teşekkür ederim. Ee, yani bak aha bak, abone olursanız ve aha, ve bak ya like at, atarsanız bak çok mutlu olurum. Ee, aha aha yarın beklemede kalın. Aha. Aha bak hadi görüşürüz.